Işıldayan Gözler Ömer Öğretmen kanalımdan herkese merhabalar. Bugünkü dersimizde dördüncü sınıflarda çarpma ve bölme arasındaki ilişki konusunu sizlerle beraber işleyeceğiz. Kalanlı bölme işlemi nasıl yapılır? Kalansız bölme işlemleri nasıl yapılır? Ve yaptığımız bölme işlemlerinin sonuçlarını da çarpma işlemi yaparak kontrollerini sağlamış olacağız. İlk olarak kalansız bölme işleminden dersimize başlayalım. Şimdi kalansız bölme işlemi nedir? Bir bölme işleminde kalan sıfır ise bu bölme işlemine kalansız bölme işlemi denir. Şimdi örnek üzerinde anlattığımızı bir uygulayalım bakalım. Şimdi bakıyorum yüz elli altı bölü on iki. birin içerisinde on iki yok. on beşin içerisinde on iki bir defa var. bir kere iki, iki. bir kere bir, bir. Çıkarma işlemi yapalım. beşten iki çıktı, üç. birden bir çıktı, sıfır. altıyı aşağı getirip yazıyorum. otuz altının içerisinde on iki üç defa var. üç kere iki altı. üç kere bir üç. altıdan altı çıktı sıfır. üçten üç çıktı sıfır. Evet arkadaşlar, notumuzda ne demişti? Bir bölme işleminde kalan sıfır ise bu bölme işlemine kalansız bölme işlemi denir. Bakıyorum kalan sıfır. O zaman bu bir kalansız bölme işlemi oluyor. Şimdi kalansız bölme işleminde çarpma ve bölme arasındaki ilişkiye bakalım. Kalansız bir bölme işleminde bölünen sayı bölen ile bölümün çarpımına eşittir. Şimdi şurada bir kuralımız var arkadaşlar. Buna dikkat edelim ve buna göre biraz sonraki soruyu beraber yapalım. Bölünen eşittir bölen çarpı bölüm. Yani bu kalansız bölme işleminde uygulayacağımız bir kural, bir formüldür. Şimdi örnek üzerinde buna bir bakalım. dört yüz kırk sekiz bölü on altı. Hemen bölme işlemine başlayalım. dördün içerisinde on altı yok. kırk dördün içerisinde on altı iki defa var. iki kere altı on iki. Elde var bir. iki kere bir iki. Bir de elde üç. Hemen çıkartıyorum. dörtten iki çıktı iki. dörtten üç çıktı bir. sekizi aynen getirip yazıyorum aşağıya. Bakıyorum yüz yirmi sekizin içerisinde on altı kaç defa var? sekiz defa var. sekiz kere altı kırk sekiz. Elde var dört. sekiz kere bir sekiz. dört de elde on iki.
sekizden sekiz çıktı sıfır, sıfır, ikiden iki çıktı sıfır, birden bir çıktı sıfır. Bakıyorum kalan sıfır. Bu bir kalansız bölme işlemi. Kalansız bölme işlemindeki kuralımız neydi? Bölünen sayıyı bulmak için bölen çarpı bölümü çarpmamız gerekiyordu. Şimdi yaptığımız bölme işleminin bir kontrolünü sağlayalım. Şimdi bölünen kaçtı? dört yüz kırk sekiz. Şöyle yazalım bölünen. Bölünen. Bölen kaçtı? on altı. Biz bölümü de bulduk. Hemen kuralımızı uygulayıp bölme işleminin doğruluğunu bir kontrol edelim bakalım. Şimdi bölen on altı, bölüm yirmi sekiz. Ben bunu çarpıyorum şimdi. sekiz kere altı kırk sekiz. kırk sekizin sekiz elde var dört. sekiz kere bir sekiz, dört de elde on iki. Aşağı geçiyorum. iki kere altı on iki. on ikinin ikisi elde var bir. iki kere bir iki, bir de elde üç. Topluyorum. sekiz, iki, iki daha dört, bir, üç daha dört. Baktığımız zaman sonuç dört yüz kırk sekiz. Bakıyorum bölünen sayı kaçtı? dört yüz kırk sekiz. Demek ki yapmış olduğum bölme işlemi doğru. Ve kontrolünü sağladığım zaman da sonucun dört yüz kırk sekiz olduğunu buldum. Şimdi kalanlı bölme işlemi nedir? Ona bir bakalım. Kalanlı bölme işlemi de bir bölme işleminde kalan sıfırdan büyük ise bu bölme işlemine de kalanlı bölme işlemi denir. Hemen örneğimize bakalım. yüz seksen altı bölü on üç. birin içerisinde on üç yok. O zaman on sekizin içerisinde on üç bir defa var. üç kere bir üç. bir kere bir bir. sekizden üç çıktı beş. birden bir çıktı sıfır. altıyı aynen getirip yazıyorum. elli altının içerisinde on üç kaç defa var? dört defa var. dört kere üç on iki. on ikinin ikisi elde var bir. dört kere bir dört. bir de elde beş. Hemen bakıyorum. altıdan iki çıktı dört. beşten beş çıktı sıfır. Şimdi bize ne demişti? Kalan sıfırdan büyük ise bu bölme işlemine kalanlı bölme işlemi denir. Bakıyorum kalan kaç? dört. Kalan dört sıfırdan büyük ise bu kalanlı bir bölme işlemi oluyor. Şimdi kalanlı bölme işleminde çarpma ve bölme arasındaki ilişkiye bakalım. Kalanlı bir bölme işleminde bölünen sayı bölen ile bölümün çarpımına kalanın eklenmesiyle bulunur. Yani bölünen sayı bulmak için bölen çarpı bölüm artı kalan olacak.
Şöyle yuvarlak için alalım hemen. Şimdi bölme işlemine bakalım. dört yüz seksen altı bölü yirmi bir. Hemen bakıyorum. dördün içerisinde yirmi bir yok. kırk sekizin içerisinde yirmi bir kaç defa var? iki defa var. iki kere bir iki. iki kere iki dört. Çıkartıyorum hemen. sekizden iki çıktı altı. dörtten dört çıktı sıfır. altıyı aşağı aynen getirip yazıyorum. Şimdi bakıyorum. altmış altının içerisinde yirmi bir kaç defa var? üç defa var. üç kere bir üç. üç kere iki altı. altıdan üç çıktı üç. altıdan altı çıktı sıfır. Evet arkadaşlar, şimdi şu kuralımızı bir uygulayalım. Bölünen sayıyı bulmak için bölen çarpı bölüm artı kalan. Bölen kaçtı? Bölen yirmi bir. Bölüm kaçtı? yirmi üç olarak bulduk. Şimdi hemen çarpma işlemini yapıyorum. üç kere bir üç. üç kere iki altı. Aşağı geçtim. iki kere bir iki. iki kere iki dört. Topluyorum. üçü aynen yazıyorum. altı iki daha sekiz. dört aynen yazıyorum. Ben dört yüz seksen üçü buldum. Bir de ne vardı buna eklenecek olan? Kalandı. Kalan kaçtı bizim? üçtü. dört yüz seksen üçün üzerine üçü ekliyoruz kalanı. üç üç daha altı. sekiz aynen yazıyorum. dört yüz seksen altı olmuş oluyor. Bölme işlemini yaptık. Bölme işleminin kontrolünü sağladığımız zaman sonucu dört yüz seksen altı bulduk. Demek ki yaptığımız bölme işlemi doğru imiş. Şimdi iki tane örneğimiz var. İki tane örneğimizi inceleyelim ve öğrendiklerimizi bu sorular üzerinde uygulamasını yapalım. altı yüz seksen iki bölü on altı. Hemen bakıyoruz arkadaşlar. altının içerisinde on altı yok. altmış sekizin içerisinde on altı kaç defa var? dört defa var. altı kere dört yirmi dört. yirmi dördün dördü. Elde var iki. dört kere bir dört. iki de elde altı. Hemen çıkartıyorum. sekizden dört çıktı dört. altıdan altı çıktı sıfır. kırk ikinin içerisinde on altı kaç defa var? iki defa var. altı kere iki on iki. Elde var bir. iki kere bir iki. bir de elde üç. Çıkarttığım zaman ikiden iki çıktı sıfır. dörtten üç çıktı bir. Baktığım zaman bu bir kalanlı bölme işlemi. Kalan on. Hemen yaptığım bölme işleminin kontrolünü sağlayayım. Ben ne demiştim kalanlı bölme işleminde? Bölüneni bulmak için bölen çarpı bölüm artı kalandı. Bölen kaçtı? on altı. Bölüm kaç? kırk iki. Hemen çarpıyorum. iki kere altı on iki. on ikinin ikisi elde var bir. iki kere bir iki. bir de elde üç.
dört kere altı yirmi dört. yirmi dördün dördü elde var iki. dört kere bir dört. iki de elde altı. Topluyorum. iki, üç, dört daha yedi. altı yüz yetmiş iki oluyor. Daha sonra kalan kaçtı kalan? on. Bulduğum sonucun üzerine kalanı eklediğim zaman ben bölünen sayıyı bulmuş olacağım. iki, sıfır daha iki, yedi, bir daha sekiz, altıyı aynen yazıyorum. Demek ki altı yüz seksen ikiyi ben burada bulmuş oldum. Bölme işleminin sonucunu kontrol ettiğim zaman sonucun doğru olduğunu görüyoruz. Diğer soruya geçelim arkadaşlar. Şimdi üç yüz doksan dört bölü altı. Şimdi üçün içerisinde altı yok. otuz dokuzun içerisinde altı kaç defa var? altı defa var. altı kere altı otuz altı. Hemen çıkartıyoruz. dokuzdan altı çıktı üç. üçten üç çıktı sıfır. dördü aynen yazıyorum. otuz dördün içerisinde altı kaç defa var? beş defa var. beş kere altı otuz. Hemen çıkartalım. dörtten sıfır çıktı dört. üçten üç çıktı sıfır. Demek ki bu da bir kalanlı bölme işlemi. Çünkü kalan dört sıfırdan büyük. Ben bu işlemin şimdi hemen kontrolünü sağlıyorum. Kontrolünü sağlamak için ne yapıyorduk? Bölen çarpı bölüm artı kalan sayı. Ben altı çarpı altmış beş diye yazıyorum. altı kere beş otuz. Elde var üç. altı kere altı otuz altı. üç de elde otuz dokuz. Ben bunu yan yana da çarpabilirim. Alt alta da çarpabilirim. Hemen yan yana çarptım. Sonucu üç yüz doksan olarak buldum. Kalan kaçtı? dörttü. üç yüz doksan artı dört üç yüz doksan dört olacak. Demek ki yaptığım bölme işleminin sonucunu kontrol ettiğim zaman doğru olduğunu görmüş oldum. Evet arkadaşlar, dersimizin sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Gelecek ders videolarında tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.